Kars'ın genel olarak zaten geçim kaynağı hayvancılık yani. Tarım da zaten şüphesiz mera çok dağlardan oluşuyor. Saman şu anda kilo 800 bin lira. En büyük tosun olmuş 1 milyar. Yani bunun hesabını yapan köylünün durumu şu anda gerçekten vahim. Bu kurbandan zaten geri dönen hayvanların şu anda bu piyasayı düşürme sebebi, en büyük sebebi odur. Ama yani Türkiye tarım ve hayvancılık ülkesi olduğuna rağmen bu ülkeye hayvan ithal geliyorsa burada bir hata vardır yani. Burada hükümet bunu düşünmesi lazım. Ben hayvancılıkta, bilmem süt üretiminde nerede hata yaptım? Yani bu piyasanın buralara düşmesinde nerede hata yaptım? Hükümet bunu kesinlikle oturup iyi düşünmesi lazım.
Şu an nedir fiyatlar?
Yani köylünün durumu gerçekten çok vahim. Herkes borçlu. Yani tarım aleti almış borçlu. Getirmiş kimse artık malına demiyor ki kardeşim elini uzatsa ne verse verecek. Ben de dahil şu anda burada hayvanım var.
Kendim 17 milyarlık mazot yakmışım, 17 milyarı ben mahsulümden ödeyebilmiyorum.
Kurbanlık mı götürdünüz?
Kurbanlık götürdüm, 17 milyarı kendi mahsulümden ödeyebilmiyorum. Şimdi bu durumda da icralık olmuşum ben.
Geri getirdiniz.
Evet.
Ne kadar hayvan geri getirdiniz?
14 tane.
Ne kadar sattınız?
6 tane.
Yani tamamen zararda.
Tamamen zararda yani. Şimdi de bir kuruş yok şu cebime koyayım, özüme bir sigara alayım.
Şimdi o kurbanlıkları buraya getirdiniz.
He, buradadır. Tenesine de 2 milyar para verirler. O da 6 milyara çiftini aldığım hayvanı. Kuru saman ne olacak? Samanı 1 milyona millet vatandaş yedirecekti. Dananın tenesini de 150 bin liraya verecekti. Sen de ağla, ben de ağlayayım. Başka hiçbir şey yok ki.
2 yıl sonra zaten hep
He.
Ne istiyorsunuz samanla yani?
ithalı artık mahcup kalacağız.
Ne
Saman bu durumda samanın kilosu 650 bin 700 bin liradır.
750, 750.
Bu vatandaş ne yapacaktı? Nasıl geçinecek, nasıl yedirecek? Şimdi siz görün bunun hesabını, ben değil.
Görürsen de satılır, mal satılmır, hayvan satılmır. Yem pahalı, saman pahalı. He, köylü ölmüş, he. He, boş gelip boş götür babacığım.
Ben orada
He.
abi samanın kilosu 600 bin.
Boş gelmiş, he.
Benim ismim Sait. Soy ismim Taşdemir. Saman kilosu 600 bin. Yemin tonu 800 bin lira. Hayvanımız ne alınır, ne satılır, ne ileriden gelir alırlar. Mesela Ankara'dan, İstanbul'dan, dışarıdan gelen yok, giden yok. Alıcı yok, satıcı yok. Köylü getirir, götürüyor, getirir, götürüyor.
Getirmiş şavron.
İthalı doldurmuş burada yani.
Şarvele
Şimdi ben İstanbul'da çalışıyordum geçen sene, işte dediler ki çiftçilikte gerçekten güzel para var. Bir sene gerçekten oldu. Dedim ulan Kars'a gideyim de kendime 3 tane inek alayım. Orada çalışır kendim kazanırım. Geldim 3 tane inek aldım geçen sene 15 milyara. Bu sene 3 milyar. 3 milyar. Ne yaptım? Bırakıp gideceğim. Binlerce insan var gerçekten. Bırakıp gidecek. Ne olacak? Çiftçilik bitecek. Limuzinmiş, şavrolemiş. Bu da çözüm yapmayacak.
İthala mahkum ettiler.
Eğer Türk milleti bu çiftçiliği yapamıyorsa şavroleymiş, limuzinmiş, angusmuş. Bunlar çare değil. Ne yapacak? Bu millete sahip çıkacak. Limuzini boş verecek. Bana sahip çıkacak ki ben de ona sahip çıkayım. Ben çiftçiliği bırakırsam, arkadaşım bırakırsa demek ki bu Türkiye'nin sonu boştur.
Kars'ta %80'i hayvancılıktır. Biz mağdur durumdayız. Yem pahalı, taban pahalıydı. Geçen yıl aldık, kurbana götürdük batı yerlere. İthal mal geldi. Geri getirmişiz buraya. Bu malı biz aldık senetle, borçla. Gelmişiz buraya, o malı veremiyoruz, edemiyoruz. Saman olmuş 700 bin lira. Yem olmuş 750 bin lira. Şimdi bir hayvan 1,5 milyardır. 2 milyar da yiyor. Mesela biraz önce iki hayvan getirdim. 4'e almıştım. Şimdi geçen yılın aldım 4'e, şimdi 3'e sattım. Zarar. Yani artık üretim olunmuyor. Üretimden kesiliyoruz. Maalesef ithala, batıya bizi mahcup ediliyor. Bakalım sonumuz ne olacak?
Kuracak mı? Oysa dış ülkelerden gelen limuzini var, ne yapacak? Biz hayvanımızı 2 milyara veriyorduk ya. Onlar verecek 10 milyara.
Borçlu arkadaşımız yanında borçlu olan insan.
Gerçekten zor durumda. Biz buna diyoruz ki Sayın Başbakanımız buna bir çare bulsun.
Çok insanlarımız intihar etti. Kurbanlığı götüren insanlarımız borç yüzünden kendileri çokusu kendini intihar etti. Şimdi borç dolayısıyla çokusu burada kavga çıkarıyor. Adam ödeyemiyor, mal para etmiyor. Millet zor durumda yani, buna bir yardımcı olmaları gerekiyor yani. Bu ithalı durdurması lazım.